Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan'ın gidişine sevinenler, Yaman ile Seher çok mutlu olsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Seher Yaman'a ses ve görüntü kayıtlarını göstererek masum olduğunu ispatlamıştı. Aslında Seher Yaman'ın aklında hiçbir şüphe kalmaması için uğraşıyor. Canan ise depoda Yaman'ın kendisine vereceği cezayı bekliyordu. Kapı açıldı, depoya Yaman girer girmez Canan "N'olur canımı bağışla" diye yalvardı. Deli oğlanımız Yaman da imkanım olsa şu bana verdiğin ciğeri söküp atardım, kaç para senin diyetin söyle diye bağırıyor. Önüne paralar saçıyor ve diyetini ödediğini belirtiyor. Yaman kovma işini Seher'e bıraktı. Aslında bu kadar basit kurtulmasına biz de şaşırdık. Ve Seher kızımız da bu konağın kapılarını ben açmıştım size, şimdi de ben kapatacağım, o bakılmayacak yüzünüze diyerek kapıyı suratına kapatacak. Canan giderken intikam yeminleri ederek gitti. İnşallah Yaman Canan'ı Ziya için affedip konağa geri getirmez. Canan ilk fırsatta Seher'den intikam almak isteyecek. İlerleyen zamanlarda yaraların sarılışını ve bu büyük aşkın güzelliklerini izleyeceğiz. Bahar gibi geldi bu aşk, hoş geldi. Diyelim ve yorumlar kısmında buluşalım. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.